Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz bu salgın dönemi daha da ağırlaşacak. Özellikle Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında vaka sayısının çok çok hızlı bir şekilde arttığını gözlemliyoruz. Alınan tüm tedbirlere rağmen maalesef gelinen nokta çok çok üzücü. Değerli izleyicilerimiz, insan sağlığı gibi özel ve kutsal bir durumda görüyoruz ki birilerinin ekonomik kaygılarından dolayı siyasetçiler, ülkeleri yönetenler yanlış kararlar alıyorlar. Örnek vermek gerekirse, Avrupa'da ve dünyanın pek çok noktasında futbol müsabakaları, basketbol müsabakaları ya da diğer sporların seyircilerle, on binlerce kişiyle oynandığını görüyoruz. İnsanlar tribünleri hınca hınç doldurmuş vaziyette. Şimdi bir taraftan birileri çıkıp diyor ki maske, mesafe diyor. Yine bu aynı kişiler futbol ya da diğer sporların seyirciyle oynanmasının onayını veriyor. Ben bu kararları alan siyasetçilerin, idarecilerin dürüst olmadığını, iki yüzlü olduklarını düşünüyorum. Birileri futbol kulüpleri para kazanacak diye, birilerinin cebine para girecek diye bu kararları alıyorlar. Karar verin artık. Bak, karar verin. İnsanlar bir araya gelsin mi gelmesin mi? Bu görüntüler nedir arkadaş? Bir taraftan da diyorsunuz ki vaka sayıları neden bu kadar artıyor? Düşünsenize, kırk bin kişinin olduğu bir stadyum. Bunların içerisinde hiç koronalı olan yok mu? Bu stada geldikleri için yanındaki, arkasında ya da önündeki kişilerden virüsü kapmış olanlar yok mu? Kapacak olanlar yok mu? Sizin alacağınız kararlar paraya endeksli. Birilerinin cebine bir şeyler giriyorsa o zaman çok güzel kararlar alıyorsunuz. Almanya'da oynanan futbol maçları. Bakıyoruz, tablo aynı. Fransa aynı, Türkiye aynı, diğer ülkeler aynı. Şimdi ben şunu söylemiyorum, yasaklansın falan, hiç kimse olmasın. Bunları söylemiyorum. Ben doktorların ve siyasetçilerin çıkıp bunları konuşmadığını görüyorum. Hiçbir hekim, hiçbir doktor işte bu sıvılarla ilgili ya da işte mevcut durumla ilgili, vaka sayısıyla ilgili vesaireyle ilgili konuları konuştuktan sonra hiç kimse bu spor müsabakalarındaki seyircileri ağzına almıyor. Niye? Korkuyorlar. Birileri çünkü rant peşinde. Aynı arkadaşlar neye benziyor biliyor musunuz? Bu sıvılar hakkında biliyorsunuz bazı şeyleri konuşmak yasak. Buradan da yasak. Onun için bazı şeyleri konuşuyoruz, bazı şeyleri konuşmuyoruz. Konuşamıyoruz daha doğrusu. Şimdi her bir futbol kulübünün milyonlarca euro borcu var. Hemen hemen hepsinin. Bu futbol kulüpleri daha çok para kazansın diye o milyon euroları verdikleri adamlar topa vuruyorlar ya futbolcular. Daha iyi topa vursun diye senin sağlığınla oynuyorlar bu adamlar para kazansın diye. Hem borç bataklığındalar, hem insan sağlığını falan düşünmüyorlar, hem de milyonlarca euroyu havaya saçıyorlar. Kimin parası? Senin paran. Ya da bankalardan oradan buradan krediler almışlar. Kim kime dumduma. Yani arkadaşlar bizim sağlığımız, paramız bu adamlara emanet. Tabloyu görüyor musunuz değil mi arkadaşlar? Hiç kimse de demiyor ki kardeşim bak sen işte bir karar alıyorsun, diyorsun ki farklı ailelerden beş altı kişi bir araya gelmesin diyorsun mesela. E bu ne abi? Bunun görüntü nedir? Bizimle aslında bakın izleyicilerimiz, bu kararları alanlar dalga geçiyorlar. Gerçekten dalga geçiyorlar. Ben öyle görüyorum. Yani bir karar vermeleri gerekiyor. En kolay karar da şu. Senin benim gibi sıradan sade vatandaşlar hakkında açma, kapama, işte karantina kararı vermek. Hadi futbol kulüplerinin büyük organizasyon yapan bu işletme bunlar. İşletmelerin aleyhine kararlar alsanıza. Hadi alın. Bekliyorum. Vaka sayıları düşmemesine, hızlı bir şekilde artmasına rağmen niye stadyumları, tribünleri açtınız? Çünkü bu adamlar iyi topa vursun diye senin benim sağlığım hiçe sayılacak. Ama sen ben akrabamın evine gittiği zaman sayıyoruz. beş kişi bir araya gelemez. altı kişi olmaz, ceza, polis gelir şikayet eden olursa. Arkadaşlar tam bir tiyatro. Bir oyuncağa çevirmişler, oynuyorlar bizimle. Oynuyorlar. Yani futbol kulüpleri daha iyi para kazansın diye, birilerinin cebine daha fazla para girsin diye görüyorsunuz bu rezilliği bizlere izletiyorlar. Hiç kimse de ağzını açmıyor.
Sen ben bir araya geldiğimizde aman yasak, bir buçuk metre mesafesini koru, maskeni tak, taklanı at, sonra da evine git yat. Koronavirüs adeta bunların babasının virüsü olmuş. İstediklerine istedikleri yasağı getiriyorlar. İstemediklerine yok bak devam diyorlar. Tribünlere devam. Hangi ülke olursa olsun, hangi futbol kulübü olursa olsun bu yanlış bir yaklaşım. Siyasetçilerin almış oldukları kararlarda ayrım yapmaması gerekiyor. Halkı ikiye bölmektir bu. Birine yasak getiriyorsun, birine getirmiyorsun. Bu vicdani değil, hukuki değil, ahlaki hiç değil. İnsanları evlerine yeri geldiğinde hapsediyorsun ama futbol kulüpleri daha çok para kazanacak diye onlara yasak getirmiyorsun. Kıymetli izleyicilerimiz, maalesef önümüzdeki günler bu koronavirüsle ilgili olarak sıkıntılı günler olacak. Benim size tavsiyem, naçizane tavsiyem şu. Kendinizi mümkün olduğu kadar en azından şu Mart ayı gelene kadar koruyun. Biliyoruz hepimiz sıkıldık. Eşimizle, dostumuzla, arkadaşımızla doğru düzgün bir şekilde bir araya gelemiyoruz. Gidemiyoruz. Yani insan insanla mutlu oluyor ama maalesef şu içinde bulunduğumuz dönemde bunları biraz unutmamız gerekiyor. Bakın Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı ve Mart ayına kadar yaklaşık iki milyon iki yüz bin kişinin sadece Avrupa'da hayatını kaybedeceğini söyledi. iki milyon iki yüz bin kişi. Korkunç bir rakam. Kim bilir hangi evlere ateş düşecek. Allah korusun hepimizi. Onun için bana göre insanın en büyük doktoru kendisidir. Senin vücudunu, bünyeni senin kadar hiç kimse bilemez ve anlayamaz. Onun için bakın hastaneler dolmaya başladı. Ciddi anlamda yoğunluk var. Almanya'nın pek çok noktasında, Avrupa'nın diğer ülkelerinde ciddi anlamda yoğunluk geçen seneki aynı bu dönemden daha fazla. Böyle bir gerçek var. Mutlak surette bizim kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bana iletin. Bunların hepsini ben tek tek okuyorum. Bunun yanı sıra benim sizlerden hasreten ricam mutlak surette daha fazla insana ulaşabilmemizin yolu bu videoları beğenmenizden geçiyor. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum.